Öncelikle hepinize merhaba timingciler. Umarım iyisinizdir. Bugün gene CraftRise serverındayız. Minecraft'tayız. Dragon Escape oynuyoruz. Uzun bir ara olduydu. Sürekli milletle V S ata ata kendimiz oynamayı unuttuk. Azıcık da şu ezilmeden ağzımızın tadıyla oynayalım. Öyle düşündüm. Bu arada V S istekleri hala gelmeye devam ediyor. Ama bana ulaşmayanlara tabii ki, yani bana ulaşmadıysa adam onunla atmıyorum tabii ki V S. Kendi Discord'unu verip kaçıyor çoğu. Öyle kabul etmiyorum. Sunucuma gelmesi lazım. Önümde adam var mı? Hayır yok. Devam ki. Hayda. Fall damage'den ölmek derken böyle de düşmezsin ya. Bu arada şu an odam sıcak olduğu için camı açtım da inşallah ses gelmiyordur. Yani kulaklı mikrofonu kullansam şu an kesin ses geliyordu da yaka mikrofonu kullandığım için yüksek ihtimalle gelmiyordur. Geliyorsa da kusura bakmayın. Ben olsam içimden şey derdim bu arada. Ulan on saniye test etmesi çok mu zordu? Bir ara bak bize soruyor falan derdim. Açık açık söyledim yani, yapardım. Düşüyordum. Yes. Ama kazandık ya. Yani ben gene bir mallık yapmazsam kazandık. Ya oha. Ağır kolsuzum. Ama bu kolsuz yani. Bu ee, neyse. Kendime hakaret etmeyeceğim daha fazla. Moralimi bozmayacağım. O zaman şöyle hop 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 Allah tuttum. Lan Allah. Geliyorum geliyorum dur. Allah, Allah tuttum. Ha şu orman map'i. Gerçi orman gelse de bir şey fark. Orman değil bu arada ya. Mevsimler yapıyor. Ulan ben bugün niye konuşuyorum?
Aslında bak çok iyi oynuyorum. Şu ana kadar oynadığımız iki elin ikisinde birinci olabilirdim. Önümde de hiç adam yoktu ikisinde de. Mal mal öldüm. Kendi kendime. Bir de şey ya, hala elimdeki klavyeye alışamadım. Eski klavyemi kullanıyorum şu an. Benim Logitech gene servise gitti. O yüzden Tigo S K dokuz'da oynuyorum. Sıkıldım. üç eldir en önde gidip kendi kendime ölüyorum. Oo, kutlu olsun reis. Adamsın, <laughs> eyvallah kardeşim. Umarım izlersin bunu. Oo, Raskur önde giden arkadaşlardan Allah belanı. Dedim ki hani zaten her türlü yetişemeyeceğim. Buraya değil de şuraya atlarsam önüne geçerim diye düşünmüştüm. Şu Raskur'u bir izleyeceğim ama. Aldı aldı. Sus kanka yazıyor bu arada arkasından. Çok hoş. <laughs> Çok mu zor? Heh. Slash arkadaş mesaj Raskur ben videodayım. Ee, parti mesaj mıydı? Takım mı mesaj mıydı? Herhalde şey olmuş. Doğum günüm bugün yazmış, tamam mı bizim arkadaş Raskur. Onlardan ne yapayım yazmış ya. Onlar kanser. Onları takma Raskur'cum izliyorsalar. Hadi artık bu sefer kazanalım. Oynamazsam yazardım Raskur'cum ama şu an oynadığım için yazamıyorum.
Bu arada tekrardan doğum günün kutlu olsun. Allah hayırlı, sağlıklı ömürler nasip eylesin inşallah. Düşürmek için zor tutuyorum kendimi. Hadi. Kendi kendine yenen ilk insan ünvanı ben de bu arada. Hop hop sonunda. Oyun timing. Oyun timing. Ya kanal ismi sorma işi ben cidden çözemedim hala. Evet devam ki. Kafamı çarptım oraya. İyi olmadı. Lan hayır. G G. Boşuna oynuyorum şu an. O hatayı yapmayacaktım. Öldüm. Ölmesem de kazanamadım yani. G G. yüz on üçüncü sıradaymış Raskor. Bu arada bugün ayın kaçı? yirmi altısı. Ee, pazartesi. Yayınlarım yazamadım.
Evet, çok iyi gidiyorum. Lan gözüm kaşındı. Hayır. Aa hayır. Gözüm. Kaş kaş kaş. Oha. Yuh. Evet, son elimiz bu da. Mevsim haritası geldi. Şöyle bir kapat şu kalabalığı önce. Çok dikkatli oynayınca böyle oluyor. O yüzden siz dikkatli oynamayın. Salla gitsin. Bak saldım içeri. Mevlam Kayır'ı oynuyorum. Ne güzel değil mi? Bak oh mis mis. Kesin lava düşeceğim hissettim ben. Yok öyle bir şey olmadı. Ulan az önce orada ne uçtum ben? Deneyeyim mi lan? Denedim. Böyle bir şey olacağını biliyordum ama yine de denedim. Denemek her şeydir, unutmayın. Evet, Raskur'u izliyoruz. Bu arada yirmi altı Mayıs Raskur'un doğum günüymüş. Tekrardan kutlu olsun. Helal ki. Evet. Arkadaşlar geldik yine bir videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla Dragon Escape için like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.